Merhabalar, yeni bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere ücretsiz olarak 3 boyutlu modelleri indirebileceğiniz bir internet sitesini tanıtacağım. Fakat öncesinde küçük bir duyurum olacak. YouTube katıl aboneliklerimiz açılmış durumda. Şimdiye kadar katılan arkadaşlara teşekkür ederim. Sizleri de beklerim. Ayrıca da biliyorsunuz YouTube algoritması için videoyu beğenmeniz çok önemli. Birkaç saniyenizi ayırarak beni destekleyebilirsiniz. Bu bölümde sizlere tanıtacağım internet sitesi cgmod.com. Görmüş olduğunuz gibi arayüzünde birçok model bulunuyor. Bunlardan bazılarını krediyle, bazılarını da ücretsiz olarak indirebiliyorsunuz. Sağ üst taraftan giriş yapabilirsiniz ya da öncelikle arayüzde gezinerek indirmek istediğiniz modellere karar verebilirsiniz. Arayüzünün kullanımı da çok kolay fakat isterseniz üst taraftaki stillerden başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi birden fazla stille birlikte aradığınız modelleri filtreleyebiliyorsunuz. Örneğin Nature dediğimizde biraz daha doğayla ilgili modeller alt tarafta sizlerle paylaşılmış durumda oluyor. Bir alt menüde de görmüş olduğunuz gibi kredi ile alabilecekleriniz, abonelikle alabilecekleriniz gibi özellikler bulunuyor. Ama ücretsiz olarak indirmek istediğinizde free butonuna bir defa tıklıyorsunuz ve ücretsiz olarak indirebileceğiniz tüm modelleri sizlerle paylaşıyor. Bu noktada varsayıyorum ki herhangi bir modeli çok beğendiniz ve indirmek istiyorsunuz. Üzerine tıkladığınızda görmüş olduğunuz gibi modelin sahibi sizlerle paylaşılmış durumda. Biraz daha alt tarafa indiğimizde bizim için önemli olan durum hangi platformlarda kullanılabileceği ve hepsini de tek tek açıklamış durumdalar. Görmüş olduğunuz özellikleri takip ederek işinize de yarayacağını düşünüyorsanız Free Download dediğinizde ürünü indirmeye başlıyorsunuz. Bu noktada bir üyelik oluşturmanız gerektiğini tekrar hatırlatmış durumdayım. Siteyi daha verimli kullanabilmek için üst tarafta bulunan öğretici menüyle birlikte de daha fazla bilgiye, internet sitesinden daha fazla faydalanma noktasında daha fazla bilgi birikimine sahip olabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi farklı programlar için de açıklamaları bulunuyor. Eğer ki bu noktada İngilizceniz yeterli değilse tarayıcınıza kuracağınız bir küçük eklentiyle birlikte üst tarafta bulunan Türkçe'ye çevir kısmı ile birlikte görmüş olduğunuz gibi tüm metinler Türkçe'ye çevrilmiş durumda. Elbette ki anlam kayması olabiliyor ama yine de faydalanabileceğinizi düşünüyorum. Sol üst taraftan tekrar CGMod diyorum. Dilimi de tekrardan orijinal diline çeviriyorum. Buna ek olarak üst taraftaki model seçmeye ek olarak alt tarafta da aslında en çok oylanan modelleri görebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi en çok oylanan modeller biraz daha profesyonel modeller oluyor. Burada da artık alt tarafta bulunan ikonlar yardımıyla ücretli mi, krediyle mi alınıyor gibi noktaları takip etmeniz gerekiyor. Ayrıca da ekranın sağ tarafında görmüş olduğunuz gibi platformlar bulunuyor. Hangi platformlar için model indirmek istiyorsanız buradan bir filtreleme işlemi yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, Blender'a bir defa tıkladım ve benim için Blender'da kullanabileceğiniz ve sol taraftaki filtreden dolayı en çok oylanan modelleri sizlerle paylaşıyor. Aynı şekilde Most Downloaded dediğimde de görmüş olduğunuz gibi hem Blender için uyumlu hem de en çok indirilen modelleri görebiliyorsunuz.
Bir başka ek özellik olarak da alt tarafta görmüş olduğunuz gibi ikonlar bulunuyor. İkonların üzerine mouse'unuzla geldiğiniz takdirde alt metinleri de bulunuyor. Evin farklı bölümleri, ev içinde kullanılabilecek farklı dekorasyonlar, ürünler ve malzemeler hakkında listeleme bulunuyor. Bunlardan hangisi artık sizin için önemliyse, örneğin bir tane seçiyorum. Tıklıyorsunuz ve ayrı ayrı modelleri inceleyebiliyorsunuz. Tekrar free'ye getireyim. Ve üst tarafta da görmüş olduğunuz gibi dış mekan seçili olduğu için dış mekanlarda kullanabileceğiniz modelleri ekranda sizlerle paylaşmış durumda. Kullanımı ve indirmesi gayet basit bir internet sitesinden bahsediyoruz ama son bir uyarı yaparak videoyu sonlandırmak istiyorum. Bu tarz siteler aslında kullanım şartlarını değiştirebiliyor ya da biz gibi inceleyiciler bazı kullanım şartlarını sizlerle video içerisinde paylaşamıyor oluyoruz. Alt tarafta bulunan politikaları okumanızı ve ona göre ilerlemenizi de tavsiye ederim. Fiyatlandırması değişebiliyor, kullanım şartları değişebiliyor. Bu noktada da sizleri bilgilendirmiş olayım. O zaman bu videodan da bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle her zaman olduğu gibi desteklerinizi bekliyorum. Videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanız benim için önemli.